Evet gençler, bir önceki videomuzda e, fiilde anlam ve fiilde kip konusunu işlemiştik. Şimdi o konuları pekiştirmek için etkinlikler yapacağız. E, konuyu hem tekrar etmiş olacağız hem de konuyu daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi başlayalım. Uzun zamandır aradığı kitabı bu sahafta bulmuş. Öncelikle burada yapmamız gereken cümlenin yüklemini yani fiili bulmak. Bu cümlenin fiili bulmuş. Fiili bulduktan sonra e, hatırlarsanız iş, oluş, durum fiillerinde bir kural söylemiştim. Neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa iş fiili, vermiyorsa durum fiili ve kendiliğinden olma anlamı varsa da oluş fiiliydi. Bulmuş fiilini soru soruyorum. Neyi bulmuş? Uzun zamandır aradığı kitabı. Aradığı kitabı, burada nesne var. Nesne olduğu için bu fiil ne fiilidir? İş, kılış fiilidir. Diğer örneğe geçelim. Bu süreçte yaşadıklarını tek tek anlattı. Önce cümlenin yüklemini yani fiili bulacağız. Anlattı bu cümlenin yüklemi. Anlattıya soruyoruz. Neyi anlattı? Bu süreçte yaşadıklarını. Yaşadıklarını. Neyi sorusuna cevap veriyor ama bir de ipucu, püf noktası söylemiştik. Hiç buna bakmadan hemen anlattı sözcüğünün önüne onu getiriyoruz. Onu anlattı. Anlamlı. O zaman diyorum ki bu fiil iş fiili. Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Yolculuğun ardından ancak dinlenebildi. Bu cümlenin yine fiili dinlenebildi. Yüklemi yani. Dinlenebildiye soruyorum. Neyi dinlenebildi? Kimi dinlenebildi? Bana cevap vermiyor. Cevap vermediği gibi önüne onu getiriyorum. Onu dinlenebildi. Anlamsız. O yüzden bu fiil durum fiilidir. Devam ediyorum. <clears throat> Trafik kazasını gören çocuk çok korktu. Fiilim yine burada korkmak. Korktu. Neyi korktu? Kimi korktu? Cevap yok. Cevap olmadığı gibi önüne onu getiriyorum. Sağlamasını da yapalım. Onu korktu. Anlamsız. O zaman bu fiil ne fiilidir? Durum fiili. Anlam itibariyle oluş da değil. Korkmak fiili. O yüzden durum fiili diyoruz. Devam ediyoruz. Meyveler havalar ısınınca olgunlaştı. Bu cümlenin yüklemi. Olgunlaştıya bakıyorum. Anlam olarak etki edememe anlamı var. Yani kendiliğinden gerçekleşme. Çünkü olgunlaşma işine biz müdahale edemeyiz. O yüzden bu fiil oluş fiilidir.
Daha sonra mutfaktaki metal eşyalar paslanmış. E, tıpkı olgunlaşmak gibi paslanmak da bizim etki edemediğimiz kendiliğinden olan bir durum söz konusu olduğu için paslanmak fiili de oluş fiilidir. Tekrar hatırlatacak olursak, neyi kimi sorusuna cevap veriyorsa iş fiili, neyi kimi sorusuna cevap veremiyorsa durum fiili ve kendiliğinden gerçekleşme anlamı varsa da oluş fiiliydi. Bu şekilde e, anlamına göre fiiller konusunun etkinliklerini bitirdik. Fiilde kip konusunun etkinliklerine geçelim. İlk soruyla başlıyoruz. Kaybetmek fiilini ikinci çoğul şahıs duyulan geçmiş zamana göre çekimleyin. Şimdi burada yapmamız gereken bir kuralımız vardı. Önce onu hatırlatayım. Fiil artı kip eki artı kişi eki. Çekimli bir fiil, yani çekime giren bir fiil bunları alması gerekiyor. Burada da bize kaybetmeyi vermiş. Hemen yazıyorum. Kaybet. Bizden hangi kipi istemiş? Duyulan geçmiş zaman. Hemen hatırlıyoruz. Duyulan geçmiş zaman eki neydi? Miş. Zihnimden getiriyorum. Yanına ekliyorum. Kaybetmiş. Hangi kişiye göre diyor? İkinci çoğul şahıs. Onu da hemen ekliyorum. İkinci çoğul şahıs kimdir? Siz. Kaybetmişsiniz. Birleştirdiğimizde kaybetmişsiniz. Duyulan geçmiş zaman ikinci çoğul şahsa göre çekimlenmiş bir çekimli bir çekimli bir fiil. İkinci örneğe geçecek olursak, kal fiilini gereklilik kipinde tüm kişilere göre çekimleyin. Hemen gereklilik kipinin ekini hatırlamam gerekiyor. Neydi? Meli, malı. Tüm kişiler diyor. Tüm kişileri de şöyle belirtelim. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben kalmalıyım. Sen kalmalısın. O kalmalı. Biz kalmalıyız. Siz kalmalısınız. Onlar kalmalılar.
Ekleri bildikten sonra bulmaca çözmek gibi eğlenceli bir konu aslında. Evet, devam ediyoruz. Temizle fiilini istek kipi olumsuz tüm kişilere göre çekimleyiniz. Az önce verdiğim kurala göre devam ediyorum. Temizle fiilini istek kipi olumsuz tüm kişiler. Kişileri her seferinde şimdilik yazacağım ama daha sonrasında siz her seferinde yazmayacaksınız bunu. Öğreneceksiniz çünkü. Biz, siz, onlar. Temizle istek kipindeki neydi? E, temizleyeyim. Sen temizleyesin. O temizleye, ha, pardon, olumsuz demişiz. O zaman şöyle devam edelim olumsuz dediği için. Kişileri belirtmeden şurada yazayım. Ben temizlemeyeyim. Sen temizleye, temizlemeyesin. Olumsuz dediğimizde işin rengi değişir. Olumsuzluk eki önce gelmesi gerekir. O temizlemeye, istek kipini biraz belirlemek diğerlerine göre zor. Biz temizlemeyelim. Siz temizlemeyesiniz. Şurada tekrar onu göstereyim. Onlar temizlemeyeler. İstek kipindeki e, olumsuzluk eki m, bu şekilde çekimledik. Devam ediyorum. Yaz fiilini bilinen geçmiş zaman olumlu soru tüm kişilere göre çekimleyiniz. Bilinen geçmiş zaman olumlu soru tüm kişiler. Ben yazdım mı? Soru oluştururken mi edatını getiriyoruz. Sen yazdın mı? Olumlu soru. O yazdı mı? Biz yazdık mı? Siz yazdınız mı? Onlar yazdılar mı? Soru şeklinde bu şekilde oluşturuyoruz. Önce kip eki, ardından kişi eki ve soru edatı. Bildiğiniz gibi soru edatı olan mi her zaman sözcükten ayrı yazılır. Devam ediyorum. Gör fiilini olumsuz gelecek zamanda tüm kişilere göre çekimleyin. Ee, görmek fiilini gelecek zamanda evet alıyoruz. Gör, gelecek, görecek, Ben görmeyeceğim. Sen görmeyeceksin. O görmeyecek. Biz görmeyeceğiz. Siz görmeyeceksiniz. Onlar görmeyecekler. Evet. Devam edelim. Anla fiilini geniş zamanlı olumsuzu tüm kişilere göre çekimleyiniz. Anla fiili geniş zaman olumsuzu. Yine ben sen yazmadan devam edeceğim. Geniş zaman ekimizi hatırlayalım. R ya da R, R diye devam ediyordu. Aklımızda kalan. Bu şekilde e, bir hatırlayalım. Arkasından olumsuzluk eki M M I'da fakat geniş zamandayken mez olabiliyor demiştik. Bakalım. Ben anlamam. Sen anlamazsın. Olumlusu nedir? Anlarsın. Anlarım. O anlamaz. Biz anlama, anlamayız. Siz anlamazsınız. Onlar anlamazlar. Bu şekilde de geniş zamanlı olumsuz çekimini yaptık. Çalış fiilini şimdiki zaman ikinci tekil ve üçüncü çoğul kişiye göre çekimleyin diyor. Hemen yerine koyalım. Çalış. Şimdiki zaman ekimiz neydi? Yor. Çalışıyor. İkinci tekil kim? Sen. Çalışıyorsun. Bir diğeri tekrar koyalım. Çalış. Kip ekimiz yor. Şimdiki zaman kip eki. Üçüncü çoğul kişi kim? Onlar çalışıyorlar. Bakın bulmacayı yerine yerleştirmek gibi aslında. Ekleri biliyorsak kolayca yapıyoruz. Kork fiilini şart kipinde çoğul kişilere göre çekimleyiniz. Çoğul kişiler kimlerdi? Biz, siz, onlar. Şart kipinde kork, şart kipindeki neydi? Sağ, kork, biz korksak, siz korksanız, onlar korksalar.
Bunu da yapmış olduk. Devam ediyoruz. Konuş fiilini emir kipinde tüm kişilere göre çekimleyin. Bir önceki videoda söylediğim gibi emir kipinin birinci kişi çekiminde kesinlikle çekim olmaz. Çünkü insan kendine emir veremez. Ben diyemeyeceğim için sen kork. O korksun. Siz korkun. Onlar korksunlar. Bu şekilde pekiştirme etkinliklerimizin de sonuna geldik. Aslında e, test soruları üzerinde de bunları çöze-, çözebiliriz ama öncelikle ben cümle üzerinde ve sorular üzerinde yapmak istedim. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur.